KOSGEB olarak Türkiye'nin ekonomik ve teknolojik alanda tam bağımsızlaşma vizyonunu hayata geçiren teknoloji üreten merkezleri desteklemenin gururunu taşıyoruz.
KOBİ'lerimizin uluslararası pazarlardaki varlığını önemsiyor ve onlar için çalışıyoruz.
Yalın, erişilebilir dijital bir KOSGEB olma yolunda ilerliyor, KOBİ'lerimize önderlik ederek kesintisiz iletişim ve destek sağlıyoruz.
Kurumumuz ülkemizin üreten, çalışan, iş kuran
girişimcilerine ve KOBİ'lerine destek olurken
biz de buradaki emekçilere destek oluyoruz.
Girişimcilik sadece iş kurmak değil,
bir hayali gerçeğe dönüştürmektir.
KOSGEB'de kadın girişimcilerin yanında olmak,
onların başarı hikayelerine tanıklık etmek
ve sürdürülebilir büyümelerini desteklemek bizim ayrıcalığımız.
Girişimci kadınlarımızın yanındayız.
KOSGEB yanında.
KOSGEB yanında.
KOSGEB yanında.
KOSGEB yanında.
KOSGEB yanında. KOSGEB yanında.
KOSGEB yanında.
KOSGEB yanında.